Evim Dergisi ile yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Yeşilköy'deyiz. Yaklaşık olarak 6+1'lik ve 300 metrekarelik bir ev turu yapıyor olacağız. Her zaman olduğu gibi öncelikle ev sahibini tanıyarak başlıyoruz. Gözde Gürtuna. Yeşilköy biraz daha böyle mahalle kültürünün olduğu, iç içe blokların olduğu bir bölge. Fakat burası 3 katlı bir yapı, aslında triplex ve o kadar geniş bir bahçesi var ki uzayıp giden bir yeşillik, evin derinlik algısı da muhteşem bizce. Çok şaşırtıcı.
İçeri giren herkes çok benzer yorumlar yapıyor. "A, burası böyle ne kadar ferah bir yermiş, sayfiye yeri gibi, ne kadar yeşillik alan var." gibi yorumlar benim de hep duyduğum yorumların arasında.
Harika. Sizin kişisel stiliniz için neoklasik desek bence abartmayız.
Sanki.
Çarpıcı bir takım köşeler var kendi içinde. Mesela bir aslında Josephine kullanmışsınız.
Evet.
Harika bir okuma köşesi gibi görünüyor.
Evet, tam olarak öyle.
Doğrudan bahçeye bakıyor. <laughs> Bir sohbet köşeniz var. Kanepeler oldukça geniş, farklı renklerde seçilmiş. Biraz karıştır yakıştırı burada görüyoruz aslında. Bir takım ruhundan uzak.
Evet.
Her biri kendi içinde aslında farklı parçalar. Bu anlamda iyi bir gözünüz olduğunu söyleyebiliriz.
Ah, çok teşekkür ederim. Sizden bunu duymak benim için çok değerli. Çünkü siz bir sürü yerlerdesiniz.
Şimdi lakeler, kaz ayağı desenleri, aslında monokrom bizi birazcık ürkütür. Acaba evi biraz monotonluğa sokar mıyız monokrom kartelayla diye. Siz bunun için desen, doku ve yüzeyleri harmanlamışsınız. Mobilya tercihlerinizle ilgili belki birazcık sizden bilgi alabiliriz.
Evet, şimdi biraz siyah seviyorum. Siyahı evin genelinde kullanmayı seviyorum ama dediğiniz konuya ben de geldim. Acaba biraz sıkılır mıyım, çok mu tekdüze olur diye. İşte onu da biraz kaz ayağıyla, biraz böyle tablolarda veya objelerde kullanılan renklerle kırmaya çalıştım. Böyle harmanlayıp o siyahın keskinliğini almaya çalıştık. Mimarımızla birlikte çalıştık. Bu evi birlikte yaptık. Sağ olsun onun da çok desteği oldu ama tabii biliyorsunuz en son tahlilde kararı evin sahibi veriyor. Çünkü burada yaşayacak olan kişiler bizleriz. Böyle bir ortak çalışma oldu. Biz de çok memnunuz çıkan sonuçta.
Kişisel olarak evde beğendiğim 3 tane detay var. Bir tanesi zeminde ahşap marküteri kullanmış olmanız.
İkincisi, yemek alanında boydan boya bir duvarı camla giydirmiş olmanız ve orada aslında lake masa görüyoruz. Parlak yüzeyli lake görüyoruz. Siyahın aslında domine edici etkisini oradaki o boydan boya ayna geçişi bence inanılmaz derecede dengelemiş. Üçüncüsü, TV'nin bulunduğu alan. Tamamıyla bir nişin içine de gömüldüğü için bu koskoca ekran tam anlamıyla aslında bir tablo efekti uyandırmış bizce.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Zaten yola çıkarken de tam olarak hedefimiz buydu. Yani biz de buradan oturduğumuz zaman böyle üstümüze gelen bir televizyon ünitesi değil de daha böyle niş gibi içeri gömülü, izleyeni rahatsız etmeyecek bir görüntü amaçlamıştık. Şimdi siz böyle de söyleyince demek ki hedefimize de ulaşmışız. Tam olarak onu istemiştik.
Harika. Şimdi evimiz çok büyük. Gezeceğimiz çok fazla oda var. Ben vakit kaybetmeden mutfağa geçelim istiyorum.
Tamam, nasıl isterseniz.
Biraz antreden ve bu katta olan aslında konuk banyosundan da orada söz edebiliriz.
Tabii ki.
Tam anlamıyla U bir mutfaktayız. Burası metrekare olarak oldukça geniş geldi bana. O yüzden kendi içinde bir yaşam alanı kurgusu da var. TV'nin olduğu alan, aslında burası bir yemek alanı ama yine de burayı da yani oturma alanı olarak çok rahat kullanabilir aile üyeleri.
Kullanabiliyoruz, evet. Evet, biz de onu istedik. Çünkü çocuklarla birlikte oturduğumuz zaman hem böyle biraz işte bir şeyler izleyelim, dinleyelim. Hem de böyle rahatça hani hemen ye git değil de biraz böyle vakit geçirelim, keyifli olalım diye buraya böyle bir sedir yaptırmayı uygun gördük.
Harika. Şimdi burada da yine aslında bir takım mimari çözümler var. Biz bu yivli camları, fugalı mobilyaları artık çok görüyoruz. TV ünitesinin olduğu alanda o fugalar kullanılmış. Muhteşem bir aslında doku enjeksiyonu yapıyor. Bunun yanı sıra ben mutfaklarda aslında böyle ısıtan tonları çok seviyorum. Siz cappuccino rengi deniyor aslında buna.
Evet, cappuccino.
Cappuccino tercih etmişsiniz. Parlak, cesur bir karar.
Evet, çok böyle ara bir renk. Ve böyle hani ne o beyazın çok keskinliği ve netliği var, ne daha koyu rengin şeyi var. Böyle arada olması çok homojen bir dağılım yapıyor. Koyduğunuz her aksesuarla, işte perdeyle, halıyla, sandalyeyle, hepsiyle de örtüşüyor. O yüzden ben mutfakta bu tarz tonları seviyorum. Bu toprağın herhalde en açık tonları oluyor bunlar. Cappuccino güzel yakışıyor bence.
Evet. Nolte'nin çok kapsamlı düşünülmüş bir mutfağındayız aslında. Burada kiler sistemleri bence çok dikkat çekici. Arkamda bir kahve köşesi var ki bu bistro kahve alanlarını da artık çok sık görmeye başladık. Kahve severleri çok mutlu ediyor bence bu tarz detaylar. Tezgahı çok beğendim. Tezgahta da yine alışılagelmişin dışında böyle hareli bir ahşap dokusu görüyoruz. O da mutfakla birlikte aslında birbirini de tonladığı için çok yumuşak bir geçiş yapıyor.
Çok doğru, aynen. Şu arada kullanılan renkler, orada da böyle daha farklı bir dokuya girmek istemedik. Nolte de zaten böyle seviyor. O araya başka materyal değil de yine kendinin devamında bir şey. Onunla devam etmeyi tercih ediyor. O da gerçekten güzel bir dağılım sunuyor.
Tezgah arası aslında son dönemlerde çok dikkat edilen mutfak tasarım detaylarından. Neden diyecek olursanız aslında çok fazla materyal seçeneği var. Fakat hakikaten burada bu karar bence çok çarpıcı. Bir taraftan da böyle aslında ışıklı gibi görünen başka bir materyal daha kullanılmış. Mesela bunu görmeye çok alışık değiliz. Ağırlıklı porselen, seramik, laminat görüyoruz.
Aynen. Ben de ilk bunu bana söylediklerinde ben yok o galiba olmayacak buraya. Gözde Hanım siz bunu böyle yapın, emin olun çok beğeneceksiniz dedi.
Hı hı.
Hakikaten mutfağın bitiminde en beğendiğim alanlardan biri o oldu. O geçiş, o farklı doku oraya güzel bir aydınlık verdi.
Çalışma üçgeni burada çok profesyonellikle sağlanmış. Pişirme, yıkama, yine pişirme fırın ve mikrodalga olduğu gibi başka bir duvar yüzeyine taşınmış. Bu anlamda da bence çalışması çok kolay. Burada eşinizle birlikte çok kolay aynı anda mesela yemek yapabilirsiniz paslaşarak.
Evet, aynen öyle. Gayet güzel düşünülmüş. Çok fazla da depolama alanı var.
Hı hı.
O da biliyorsunuz biz kadınların en çok istediği şey. Hakikaten bir evde en çok olması gereken şey. Burada da çok fazla depolama alanı var ve mutfakla alakalı ne varsa hepsini içine alıyor. O da benim için çok önemli bir detaydı. Güzel oldu.
Helezonik bir merdivenden yukarı doğru kıvrıldık. L döndü koridor ve tam karşımızda sizin odanız vardı. Burası da kendi içinde aslında tekstil dokularıyla çok ısınmış. Fakat aynı ısıyı biz merdivenlerde de gördük. Çünkü duvar kağıdı tercih etmişsiniz. Burada çarpıcı olan şey şu, terazo görünümlü bir duvar kağıdı var. Muhteşem bir doku vermiş. Ama terazo aslında biraz cesaret gerektirir. Karışık olur mu acaba diyor düşündürür. Siz onu Fransız çıtalı duvarlarla çok güzel dengelemişsiniz.
Evet. Duvar kağıdını özellikle tercih ettim ve böyle sakin otel tipi duvar kağıdı deniyor bunlara. Özellikle dokulu olmasını çok istedim çünkü benim için duvar kağıdında doku gerçekten çok önemli. Bir derinlik katıyor ve kullandığınız aksesuarlarla da eğer doğru tonları seçerseniz çok güzel bir uyum yakalıyor. Tam olarak onu söylediniz. Siz de gayet güzel oldu. Evet.
Şimdi burası da kendi içinde bir kompleks aslında diyebilirim. Yaklaşık gözümle ölçüyorum. Böyle 50 metrekarelere yaklaşıyormuş gibi geldi. Burada bir uyku alanı, bunun yanı sıra bir giysi odası ve bir ebeveyn banyosu var. Kendi içinde cömert hacimler. Aynı zamanda siz çift olarak şeyi de ayırmışsınız. Sizin giysi odanız ve eşinizin odası şeklinde çok düzenli ve organize bir yapı var.
Evet. Yani bunu da bilerek istedim. Çünkü gerçekten eğer ki yer müsaitse, yerde bir sorunumuz yoksa bence kadın ve erkeğin <laughs> dolapları ayrı olmalı. Çünkü herkes her istediğin, çünkü herkesin kendine göre bir düzeni var, bir renk dağılımı var. Böylelikle ikimiz de birbirimizden bağımsız kendi içinde dolaplarımızı yönetebiliyoruz.
Hı hı.
Ayna kullanımlarının yine böyle burada da böyle bir etkisi büyük. Yatak başlarında her iki tarafta dengeli bir şekilde ayna kullanmışsınız. Ve dolabın da bir tanesi komple aslında ayna giydirilmiş. Bu anlamda çok böyle ışıl ışıl bir aslında atmosfer var burada.
Evet, hem öyle hem de derinlik de veriyor. Aynanın o verdiği derinliği de seviyorum. Hani baktığın zaman bir kere işinizi de görüyor. Hani giyinip çıkınca şöyle bir aynaya bakıyorsunuz, o da güzel. Onun haricinde odaya kattığı derinliği de seviyorum ben.
Yatak başını boydan boya tekstille giydirdiğiniz için bence çok sıcak görünüyor. Ayak ucunda bir puf tercihiniz var. Yine desen enjeksiyonunu burada da görüyoruz, yatak örtüsünde görüyoruz.
Aynen. Sadece yatak örtüsünde verdik. Diğer tarafların hepsi çok düz. Farkındaysanız yatak başı, duvar kağıdı, pufumuz çok düz ama yatak örtüsünde böyle biraz bir minik hareket olsun istedim.
Şimdi aşağıda banyoda mermer ve Devon Devon'dan klasik ayaklı bir lavabo gördük. Burada aslında bu odanın bir devamı niteliğinde bir mobilya tercih edilmiş. Yine neoklasik olduğunu söyleyebiliriz. Sade ama yine de böyle estetik vurguları olan bir kimliği var. Bu aslında birazcık sizin de kişisel tercihlerinizin tam bir yansıması gibi geldi bize.
Çok doğru yorumladınız. Burada birazcık az önce aşağıda da bahsettiğim gibi biraz saklı dolap istedik. Çünkü biliyorsunuz banyoda biz kadınların bir sürü kullanmamız gereken malzemeler var. Ve onları böyle göz yormayacak bir şekilde, uygun şekilde, uygun kapaklarla, uygun dolapların içinde olsun istedik. Buradaki banyomuzda çok fazla dolap kullanımına dikkat ettik. Aşağıdaki banyo misafir banyosu olduğu için orada bir dolap tercihimiz yoktu. Orada böyle net yalın bir görüntü istedik.
Harika. Şimdi antrede gördüğümüz camlı portmantonun devamını bu katta da gördük. Böyle boydan boya aslında akıp gidiyor. Dolayısıyla nasıl bir depolama hacmi var diye böyle merak etmeden duramadık. Bu evin en büyük artılarından bir tanesi bence çok geniş depolama alanlarınız var.
Kesinlikle. Şimdi 3 tane çocuğum var ve oldukça fazla malzememiz var her alanda. Gerçekten gerekli depolama alanı olmasaydı zorlanabilirdik. Zaten yola çıkarken en büyük vurgu yaptığım temel konu buydu. O yüzden onu bence başardık bu evde.
Evet. Şimdi büyük kızın odasına doğru gidelim istiyoruz.
Tamam.
Pastel bir oda. Biraz oradaki detayları da sizden dinlemek isteriz. Burada da yine mimardan destek aldığınızı düşünüyoruz.
Evet.
Tamamıyla pastel tonların hakimiyeti var. Su yeşilleri, pudra pembeler. Dolayısıyla aslında uyku odalarında tam o aradığımız dingin atmosferi burada mimarınız bence sağlayabilmiş diye düşünüyorum.
Evet, burada da onu hedefledik. Yine sadece renk olarak ve doku desen olarak duvar kağıdını kullandık. Geri kalan her yer çok böyle nötr ve sade ve pastel tonlarda.
Şimdi 3 tane kız çocuğu.
Dediniz ki 10, 8, 6. Yaşlar birbirine çok yakın. Çok. Kavga olmasın diye mi acaba <laughs> diye düşündük.
Kesinlikle.
Hemen hemen tüm odalar birbirini böyle andırıyor.
Evet, kesinlikle öyle. Çünkü benzer yaş gruplarında çocukları olanlar beni çok iyi anlayacaktır. Aynı şeyleri dahi alsanız ona önce verdim, bana sonra verdi şeklinde tartışmalar çıkabiliyor. Onun önüne geçmek için 3 odayı da aynı tipte yaptık. Sadece bir tane odada duvar kağıdını yine çok benzer desenlerle ama bir tık farklı renklerde kullandık.
Şimdi burada aslında yapısal bir takım değişiklikler yapılmış. Normalde 3 tane çocuk için ayrılmış 3 oda yokken siz bir takım böyle yapısal değişikliklerle artı bir oda yaratmışsınız. Biraz bunu dinlemek istiyoruz.
Tabii ki. Bizim bu yukarıda 2 tane çocuk odası vardı ama bizim 3 çocuğumuz olduğu için biraz banyomuz da oldukça fazla büyüktü. Yani normal bir banyoya göre çocuk banyosu çok fazla büyüktü ve ondan biraz aldık. Bir de çocuk odasından biraz almak suretiyle 3. bir oda çıkarttık. Bence başarılı da olduk.
Biz çok beğendik.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Şimdi son dönemlerde kemerli formlar, yuvarlatılmış köşeler ve hatlar biz çok görüyoruz. Çocuk odalarında da bunu bilinçli olarak mı seçtiğiniz bilmiyoruz ama mobilyalarda ağırlıklı olarak hep böyle o şey ark dediğimiz hani o kemerli formları görüyoruz.
Evet. Bunu da aslında bizim mimarımızın yönlendirmesiyle böyle bir karar aldık. Çünkü o ark dediğiniz şey olmadan da görseller gösterdi bize. Onunla da görseller gösterdi. Gerçekten o yapılan üstteki çalışmayla o ark denilen kısımla çok daha dolu, çok daha böyle göze hitap eden bir görsel çıktı. O yüzden ondan yana kullandık tercih.
Hı hı. Evet. Üçünün birlikte ortak kullandığı bir banyo daha var.
Evet.
Orada da bu sefer evin geri kalanından farklı olarak biraz daha çocuk odalarında kullanılan renk kartelasıyla paralel tonlar tercih edilmiş.
Doğru. Evet. Orada da açık gri tonlarını tercih ettik. Çift lavabo var. Çünkü ikisi de o yerimiz müsaitti. 3 tane yani problem çıkmasın, daha rahat hazırlanabilsinler diye çift lavabo tercih ettik ve açık renklerde ilerledik. Yine ışıklandırmayla orada da böyle bir derinlik algısı yaratmaya çalıştık.
Hı hı, harika. Çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk.
Ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Gerçekten çok iyi düşünülmüş detaylarla, zarif dekorasyon kararlarıyla bezeli bir ev burası. Dolayısıyla çok memnun olduk. Bir kez daha emeğinize ve ağzınıza sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Çok mersi. Evim Dergisi ile bir ev turunun daha ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanışı yapmadan önce kısacık bir hatırlatma. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı, yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.